Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte iftardan sonra şöyle göbeğimizi saldık. Aybo ile birlikte Fortnite oynuyoruz efendim yeniden. Aybo yenidenden başka hiçbir şey oynamıyormuş. Aybo'cum selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Eyvallah canım benim. Hadi gel. Arkadaşlar bu arada baron kıyafetimi giydim biliyorsunuz. Şu anda oyunun baronu... Hop biri var.
Düştü biri.
Bu. Arkadaşlar hızlı oyun oynayacaksınız. Mıymıntı gibi Fortnite oynayanlardan nefret ederim ben.
İki kişi daha düştü abi.
Helalsin bro. Bunlar aynı adam değil o zaman. Wipe'ı yemediler.
Aynen.
Geldi. Önümde. Önümde.
Canaz. Sen de abi. Nice.
Selamünaleyküm. Baron'un geldi.
Gel abi.
Jilet Fadıl. Arkadaşlar revolver'ım da var. Felaket bir çar bu arada bu. Baron. Baba izle. Selamlar Aybo. Şu anda aç çiftliği malikanesi. Aha.
Adam adam yanıma gelmiş. Ölü. Nice abi.
Madam.
Geldi abi. Bir, bir kişi daha geldi. Dikkat ediniz.
Bir. Nice.
Öldü.
Ay çok korktum. Bu it mi atayım vurayım mı dedim.
<laughs> Ben de abi.
Nice bro. Team Wiped. Okey. Gel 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 şunları alalım gel.
Tamamdır abi.
Adam bende. Adam bende var.
Geldim. Burada burada. Ses var. Bakıyorum burada üstte.
İzle. Ben baron. Aa olmuyor. Ben baron.
Vurdum.
Attım adamı. Yanındayım merak etme.
on yedi beyaz.
Merak etme yanındayım. İyi oynuyor bunlar.
Öldü. C çekti abi. Direkt. Arkadaşı geliyor ama.
Oğlum diğeri nerede?
Yukarıda ses var abi bir kişi daha. Sağ tarafta kalıyor.
Gel buraya gel. Gel gel gel. Medkit var gel. Acele etmeyelim. Geberiyorlar zaten.
Geldim abi.
Acele etme geberiyorlar.
Aynen.
Tamam. Sakin baylar. Sakin. Fortnite bizim oyunumuz. Gel buraya.
Hı.
Oğlum bir yerde adam var ama.
Solda solda arkan arkan arkan.
Nasıl arkam? Ha gördüm.
Burada bir yerde.
Anladım. Nerede?
Ya alt altımda. Burada ses var. Altımızda abi.
Biraz dayan. Dayanabileceğim biraz.
Evet. Vurdum. Nice.
Tamam. Ee, tamam.
Zıplatını al abi sen.
Sen yavaştan gel. Ha alan burası.
Ne oldu?
Tamam alan burası.
Hı hı. Aa, alan yanımızdaymış yani.
Sıkıntı yok. Medkit var.
Tamam. Sen bas abi.
Nasıl bir şey ya gel. Abi tam baronu. Arkadaşlar kılıçları çok güzel ya. Witcher havası katmışlar. Gel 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 gel.
Hı hı.
Gel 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 gel. High ground alalım. Adam önümde.
Tamam. Önümde.
Hay Allah'ım yarabbim.
Altımda var. High ground alıyorum.
Yedi.
Nerede? otuz beyaz.
Canı bir desem.
Allah bir daha.
One down. Kapa şunu kutula.
Hı.
Selamünaleyküm. Hadi bakalım.
Tamam.
Medkit'i bas. Zırhlarını bas. Çıkacağız şimdi dışarı.
Meksik'teyim abi.
Geldi arkadaşı. Arkadaşı burada. Aynısı indi.
Hı. Tamam.
Vantuz aldım. Zıplatan bıraktım, al istersen kaçarsın. Adamı gelsene burada gel.
Sanırım şey var. Altı numara.
Ne oluyor?
Geldim.
Gel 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 gel. İçeriye bak.
Bak burada.
Öldü.
Nice tamam. elli kere vurduk mu alamadı ya.
<laughs> elli kere adam vurduk reis bunu.
<laughs>
Gel kanka fulle.
Hı hı.
Durduğumuz yerden on kill aldı kral. Baba Fortnite hız oyunu baba. Ağır oynayan gelmesin. Boomer oynayan gelmesin. Nerede baba?
Önümde. Yeni kalktı.
Gel benimle.
Hı hı. Geliyorum.
<laughs> Selamünaleyküm. Sen misin gelen? Nice sıra.
Hı hı.
Tamam. Bu arada güzel kill yaptık ha. Daha otuz iki kişi hayatta. Trambolin çıktı mı sana? Bana çıkmış.
Ee, hayır.
Tamam hadi gidelim gel. Gel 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 gel. Alana gel.
Tamam mı attın?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? İlk başta bu oyunda kill alacaksın. İki. Gel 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 gel. Abi bizim adam gene aynı adam aynı adam.
Tamam geldim. Aa bizim adam abi.
Gel gel.
Vuralım. Gördüm kaçıyor.
Onu da vur. Team Wipe hadi.
Beyaz yüz öldü.
Gel. <laughs> Hadi gel gel. Bizi izleyecekler kanka. Selamünaleyküm. Benim adım Oyunların Fatihi. Evet. Video iftardan sonra çekilmektedir arkadaşlar. Arada su içebilirim. Çünkü susuzluktan ölüyorum. Ne oluyor? Bak bu yeniden de nasıl oynayacaksın biliyor musun kral?
Abi ileride çok ileride.
Bu yeniden de ilk başta full kill'leri alacaksın, sonra ikimiz ayrılacağız. Biri safe oynayıp kill alacak. Son yerde full bekleyeceğiz. Başka türlü oynanmaz bu zıkkım oyun. Ne oluyor Aybo'cum ya? <laughs> Rast mı oynuyorsun lan?
Abi aşağıda adamlar.
<laughs> Çok seviyorum bu Aybo'yu ya. Gel gel.
<chuckles> Sağ ol abi.
Gel kral gel. Gel gel. Tamam şöyle yapalım. Ee, bir trambolin daha çakalım gel.
Tamam abi.
Bunlar fightlıyor zaten. Nereye doğru gideceğiz biliyor musun? Şuraya.
Nereye abi?
Şuralara.
Tamamdır.
Baktık böyle ölüyoruz. Yolunu benden ayır. Tam tersi yöne git.
Tamamdır abi. Hı hı.
Benim S M G'yi bulduk galiba. Dur bakayım. Ha. Tamam. Bir de şunu alayım. Gel gel sen bunu al. Ee, sen şunu al.
Aldım abi. Gerçi bunun mavisi var bende.
Güzel bu. Öyle mi? Ben de onu oynayacağım ya. Bu güzel.
Aynen bunun mavisi var.
Ben bunu sevdim.
Aynen ben beğendim bunu.
Tamam gel. Gel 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 gel. Ulan trambolin yok mu?
Trambolin yok ya.
Tamam gel şuradan çıkartalım.
İleride bir drop var, ona doğru gitsen.
Al abi.
Roket oynanır mı? Dur yanıma gel, yanıma gel. Tamam yürü abi. Yürü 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 diğerine. Ara V P mi o? Aynen. Ara V P oynayayım mı? Oynayayım.
Oyna abi.
İzle şimdi. Geliyor adam. Şurada.
Aynen gördüm.
Bir üste çıkalım mı? Ne yapalım? Ulan bu drop'u da alalım gel.
Olur abi.
Aa, aldılar. Ee, şöyle yapalım. Kaç kilimiz var? Güzel, on iki. Şunun üstüne gel. Arkamız tertemiz çünkü.
Gördüm abi adamı.
Arkamız tertemiz.
Önümüzdeler.
Evet evet.
Hı hı.
İşte Ara V P eski ya.
Vurayım mı?
Ulan zıpladı, zıplamasa bende kill. Aslında bunu alabiliriz. Şu önümüzde adam var mı? Sıksan şuraya.
İki kişiler büyük ihtimal.
Yedi.
Giriyorum.
Dur girme hemen dur. Biraz darla uzaktan. Ya da gir gitsin ya.
Tamam. Döndüm. Gireyim mi? Kaçıyorum. <laughs> Abi.
Hocam gel. Ya benim sensitivity'm.
Kaçmayayım mı?
Aa, kaç kaç tamam. Ya biz bunları alırdık. Orada benim önüme build attılar aybo.
Aynen ya, yanlışlıkla oldu abi pardon.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. O loot'u alacağız bu arada. O adamı darla çünkü arkadaşı. O adamı git bence uzaktan darla.
Alacağım alacağım.
Çünkü benim loot'ları da çalacak. Ben direkt atlama atlayacağım. Sensitivity'm fix şu an. Geldim.
Gördüm adamı. Tamam.
Vurman lazım, vurman lazım. Beni vuruyor.
Görüşüm yok adamı. Adama görüşüm yok abi. Bekle. yüz elli vurdum.
Tamam aldım. Onun da arkadaşı geldi.
Tamam.
Ben şu an vururum onu. Tamam, sensitivity'm fix.
Kaçıyor. Geldim adam sana. Adam sana çıktı. Biraz geriye gel, vurayım ben onu.
Öldü.
Nice. Geldim sana.
Son bir.
Sendeyim. Merak etme.
Build'in var mı? Acil bana build'ler atman lazım.
Build'im var abi.
Tamam. Hızlandı sensitivity'm.
Adamı tam canı az adamı. Sana döndüm. Sen build vereyim. Adam kaçtı.
Gel. O adam ölmedi mi?
Hepsinden yarısını attım abi.
E benim itemlerim burada duruyor. Nice bro.
Hı.
Hocam mermi lazım bana. Full mermi lazım.
Mermi de atarım abi gel. Açamadım bütün. Gel abi.
Mermi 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 mermi. Sen at abi, alacağım.
Hepsinden yarısını attım yine.
Tamam. Ara A W P oynamasam mı acaba ya? A W P mermi yok mu?
A P mermim hiç yok abi.
Yemin et. Dur bir tane vurayım da öyle gidelim.
Vallahi yok.
Şimdi bekle, biraz sakin oynayalım. Yeniden de çok pusuyorlar.
Hı hı.
Aşırı pusuyorlar. Bak Battle Royale'de pompalı yok arkadaşlar. Sırf ondan oynamıyorum. Yeniden de son yerde pusuyorlar ama zevkli. Oo, feeling shot.
Abi.
Gir ona.
<laughs> Biliyorum.
Gir ona, gel burada.
Nerede vurdun?
Burada. Dön geri. Dön geri.
Hı hı.
Gel baba gel. Arkadaşlar bir dakika atar mısınız? Sahurdayken izleyeceğim de. Teşekkür ederim şimdiden. Gözlerim boşluğa. Gel benimle.
Gel. Yer almamız lazım biliyorsun değil mi? Şunun üstüne çık, drop'u da alalım.
Hı hı. Aynen.
Bak şurada free bir loot var.
Tamam.
Free bir loot var.
Sağdan adam sıktı abi, dikkat edin.
Adamlara hiçbir zaman yakın girme, tamam mı? Ben gir demeden. O ne abi?
Tamamdır abi.
Bana geldi. Safe oyna, safe oyna, safe oyna, safe oyna gelsin.
Abi adam geldi. Tamam.
Ben oynayacağım, sen ölme.
altmış üç vurdum. altmış üç vurdum, sen de o.
Öldü. Arkadaşı nerede bunun? Ya sen neyin artistini yapıyorsun lan bana? Adam bunun içinde.
Arkadaş şu önünün önündeki evde abi.
Burada. Ya çakala bak, hareketlere bak.
Geldim abi, sendeyim.
Dalsana şuna.
Diğer yandan da ben giriyorum.
Headshot. Canı bir.
Öldü.
Kaldır beni, kaldır beni, kapa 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 kapa. Nice. Beni kaldır R şey şuna.
Hı hı.
Acılar içinde yanıyorum seninle.
Aynen.
Adam burada. Bak önümüze önümüze. Tara.
Gördüm. yirmi bir kırk iki düştü.
Öldü. Tamam bekle. Aybo şu an safe oynamayı teklif ediyorum. Nasıl fikir?
Aynen abi.
Ne oluyor?
Mükemmel bir fikir. Ben ben. Dördü kırdım.
Kutu açsana. Şu ileri bir kutu aç, kutular yere. Dörtlü kutu at. Dörtlü kutu felsefesi. Dörtlü kutu felsefesi. Medkit açacağım sana. Baronunu koru Aybo. Al. Jilet Fadıl'ı koruma görevi anasını. Yavaş.
Sağ ol abi.
Tamam biraz bekleyelim, ölsünler. Arkadaşlar şu an bekleyeceğiz.
Hı hı.
Ölecekler. Lootumuz da iyi. Alan nereye gidiyorsa trambolinle basarız, tamam. Let's go, izle şimdi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son sekiz kişi kaldı. Biz şu an kendimizi kutuladık. Puan için bekliyoruz arkadaşlar. Boş verin. Bayağıdır rank kasamadım çünkü ben burada işler güçlerden dolayı şuraya bir şampiyon yapalım. Şimdi ne yapalım? Bak cam açarız buradan.
Aynen.
Adamların nerede olduğunu belirledik mi?
Sağımızda var, arkamızda var, o kadar. Önümüzde var mı bilmiyorum.
Ee, önümüzde yok gibi. Ben şuraya bakayım. Böyle kutulardan bak. Adamların yerini belirle.
Hı hı.
A W P yemeyelim yeter. Tamam alan gelecek gibi şu an. Tamam bekliyoruz kankam.
Ses var.
Bekliyoruz kankam. No problem gentiler to bil. Oo. Gel bakayım.
Nerede olduğunu bir gördüm onu.
Gördüm. Dallarız. Ben de vurdum.
Altını kırıyorum, altını kırıyorum. Kırdım altını.
Beyaz. Adam beyaz. Bekle bekle gösterme. Arkadaşı bakıyor.
Aynen arkadaş bakıyor.
Yedi.
Ben deydim.
Aşırı yedi.
Ben de.
Aşırı aşırı yedi bak. Ultra yedi. Hemen tarayacağız tamam mı? Alan geldiği için tarayacağız. Hazırlan.
Tamamdır abi. Hazırım. Zırh bastı.
Oo kapa.
Üstteki düştü, üstteki düştü. Tam düştü, düştü.
Tamam düştü de.
Üstteki düştü.
Bana tamam aferin. En azından alan geldi. Zorlanırlar.
Hı hı.
Bana da alan geldi. Gideceğiz şimdi birazdan. Hazırlan birazdan gidiyoruz.
Tamamdır abi. Ben darlamakla meşgulüm.
Tamam hazırlan birazdan gidiyoruz. Hazır mısın Buramin?
Tamam. Hazırım abi.
Yürü. Gel. Şunun üstüne çık. Kendine müstakil bir ev yap. Gene kutulama sistemi.
Tamam. Aynen.
Tamam kal böyle. Çok bakma. Çok bakma.
Tamam bakacağım, merak etme.
Ha. Başka bir yerden yedi çünkü bilmiyorum şu an nerede olduklarını.
Hı hı.
Son altı. Güzel. Aferin Aybom. Güzel vurdun orayı. on bir kill yapmışım lan Aybo ben. Adamı gördüm.
Orada bende yedi var.
Adamı gördüm de A W P'cim.
otuz yedi sadece. Burada adam var mı? Arkamız ne alemde?
Var. Yanımda var.
O adamın eğimi çok iyiydi. Nasıl yanında? Orada meta... No, ölüyorum.
Yanımdaki vur.
Tamam, ölmüyorum.
Darlıyorum.
Bekle, bekle. High ground'da kal.
Hı hı.
Zırhtayım. Ölmemeye çalış Aybo. Aybo ölürsen biter.
Ölmemeye çalışacağım abi, merak etme.
Çok bakma, çok bakma. Hiç gerek yok bence.
Tamam tamam.
Alan geldi.
Aynen.
Aybo. Yavaştan alana doğru yürüyelim.
Abi.
Tamam. Acılar içinde seviyorum. Şöyle yap. Heh. Üstümüze biri yok değil mi?
Hı. Aynen, yok şu anda.
Ha. altmış. Çok iyi darladım.
Hı hı. Ben
Onlar iyi takım bu arada, bilgin olsun.
Evet. Aynen.
Ne oluyor lan?
Sana mı geldi?
Hayır.
Altımızda fight var.
<laughs> Önümüzü unutma.
<chuckles> Aynen.
Önümüz bize çıkıyor. Temelden darlamaya çalışıyorum. Tamam.
Beyaz yüz on altı vurdum.
Aybo senin yerin çok güzel ha. Tamam. Üst high ground bize. Devam et böyle. Aynen.
Aynen.
Ölmeyiz zaten. Vantuz vantuz var.
Aynen.
Böyle yaparsan. Bize mi çıkıyor?
Hayır, bize çıkamazlar. Altımızda fightlamaları gerekiyor.
Tamam.
Son üç kişi.
Bir yıkmaya çalış.
Altımızda fightlayacaklar.
Şurada dur. Bir şey olsa yukarı çıkacağız. Yıkmaya çalışıyor.
Darlıyorum. Beyaz. Beyaz bıraktım. Girdiler birbirlerine.
Girsin.
Be beyaz düştü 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 düştü.
Darlayalım o zaman. Son bir.
Aynen, son bir.
Kaldırmasın. Kaldırmaya çalışıyor.
Kaldırmıyorum.
Kaldırtma.
Ben de. Mermi değişiyorum, mermi değişiyorum, mermi değişiyorum.
Let's go boys.
Nice.
I am Baron Jilet Fadıl. Let's go. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar. Baş korumam Ayberk'le bugün baron görevini tamamladık. Beğeni atın. Jilet Fadıl'ı hatırlayanlar. Beğeni atın. Adamsın, reissin, kralsın. Puh.